Transferin hareketli takımlarından Fenerbahçe kadrosunu tecrübeli isimlerle güçlendirmişti. Sezona Çaykur Rizespor deplasmanında aldığı üç puanla başlayan Sarı Lacivertli ekip bir futbolcuyu daha renklerine bağlıyor. İşte detaylar. Fenerbahçe transfere doymuyor. Kadrosuna kattığı flash isimlerle çok konuşulan Sarı Lacivertli ekibin son icraatı belli oldu. Sabahta yer alan habere göre Kanarya bir ara Beşiktaş'ın da gündemine gelen yirmi bir yaşındaki sağ kanat oyuncusu Doğukan Sinik için Antalyaspor'la anlaşmaya vardı. Son detayların görüşülmesinden sonra transferin resmen açıklandığı belirtildi. Fenerbahçe, Doğukan Sinik'e karşılık Sadık Çiftpınar ve genç bir futbolcuyu Antalyaspor'a verecek. Ayrıca beş yüz bin euro ödeyerek futbolcuyu kadrosuna katacak. Sarı lacivertliler şu ana kadar Lemos, İsmail, Mert Hakan Yandaş, Caner Erkin, Valencia, Gökhan Gönül, Novak, Jose Sosa, Barış, Siyan ve Sinan'ı kadrosuna katmış, Tisserand'la da anlaşmaya varmıştı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.